Aman Öznur duymasın da bunları.
Kezban haliyle. Ay.
Ya
Zıkkımın dibini iç.
Ya Öznur.
başımdan Öznur. Şimdi yaktım senin çıranı Mustafa gel.
Tüm okul buradaydı. Herkese rezil oldu.
Aços. Haha.
Tamam.
Psikopat Öznur. Vay!
O Ahmet'im.
Mıstık! Lan ne yapıyorsun? Nerelerdesin bir haftadır okula gelmiyorsun?
Ya kanka hiç sorma ya.
Ne oldu? Hayırdır?
Kanka sorma dedim ya.
Lan oğlum öyle demeseydin Mıstık aramız iyiydi. Niye beni rencide ettin şu an ya? Anlamadım ben onu anlamda dediğini.
Yok kanka bir şaka yapayım dedim ya.
Ya senin şakaların da aynı vücudun gibi Mıstık.
Kanka ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Domuz gribi oldum. Özden çok yakınıma gel.
Lan dur o zaman oğlum şuradan konuşalım. Heh.
Kanka domuz gribi oldum da
Evet.
ondan dolayı bir haftadır yoktum etrafta.
Vay mıstığım geçmiş olsun ya. Ben seni bir hafta ben diyorum mıstık nerede ya? Gerçi desem gelir bir kapıya sorardık. Biz de hayırsızız ya.
İşte sen de hayırsızsın, ne yapacağız?
Gel şurada biraz konuşacağız sana neler anlatacağım. Bir hafta neler- ama bir şey tak iki dakika ağzına ya mıstık. Şey takıver. Lan taksana ağzına bir şey.
Ne takayım?
Şey tak. Maske.
Kanka maske kalmadı. Bizim durumu biliyorsun. Ev bile boktan.
Allah kahretsin ya. İyi gel o zaman şurada biraz konuşalım seninle. Şuraya otursak sorun olur mu? Seni bozar mı?
Seni bozmazsa beni de bozmaz Ahmet'im.
Ya benim biraz bozar da kıyafette. Neyse oturalım hadi gel.
Tamam oturalım bir dakika.
Mıstık okula bir kız geldi yeni. Senin haberin yok tabii. Kızın ismi Ayşe.
İsmini bak. Aa,
Ayşe. Abi zaten isimden kaybetti yani gelir gelmez. Şey oldu bu geldi.
zaten kanka 80 doğumlu musun? Ayşe nedir ya?
Vallahi billahi ya. Geldi okula neyse sümüklü mümüklü bir şey saçı başı küt siyah saçlı bir şey. Kıyafetleri de yeşil ama benimkiler gibi şık değil yani. Saçma sapan bir kıyafet.
Kanka kimse senin gibi olamaz.
Hı. Teşekkür ederim kardeşim. Neyse biliyorsun işte ben de bir zorbalayayım dedim benim genel huyum. Yeni gelenleri biraz şey yapayım. Bu da zorbalanmayacak gibi değil. Tipi bir gör. Kezban bir gör. Allah'ım yarabbim. Sen olsan sen bile zorbalarsın yani mıstık.
Allah'ım kovsaydınız sınıftan onu ya.
Lan neyse ertesi gün okula bir geldi bu afet afet. Kızı bir gör.
Ne diyorsun ya?
Vallahi billahi. Ben bundan bir etkilendim. Neyse. Üstüne bir şeyler döküldü mıstık. Gitti ağladı ağladı bir şeyler oldu. Yine bizim Kezban geri geldi. Allah Allah benim kafa tabii karıştı.
Evet
Ertesi gün bir baktım yine güzel kıyafetler giyinmiş falan. Biz de Öznur'la takılıyoruz falan. Öznur da bu kıza kıl. Psikopat biliyorsun o da manyağın teki. Çattık ona da.
biliyorum biliyorum ya. Öznur'u hiç sorma zaten sınıfın delisi.
Evet ya şey diyeceğim sana Mıstık, sonradan bu kız benim ilgimi çekti yani. Gerçekten ilgimi çekti. Ama böyle şey değil yani, böyle hani ciddi ilişki yapayım falan diye değil. Biraz kafaya taktım yani ben bu kızı.
Kanka ben de bir an dedim bizim Ahmet'in gönlünü biri mi çaldı dedim ya. Sen haklısındır.
Ya yok yok ya, mümkün değil öyle bir şey mümkün mü Mıstık ya? Aman Öznur duymasın da bunları.
Tamam tamam.
Psikopat Öznur. İşte öyle oldu Mıstık, bu konuda benim senin yardımına ihtiyacım var.
Bak
Gelecek misin artık okula?
kanka gelecektim işte senle rast düştük biz de.
Vay kardeşim benim ya. O zaman ben gideyim eve. Ben spordan geliyorum. Üstüm başımı değiştireyim. Sen böyle bu kıyafetlerle mi geleceksin okula?
Kanka durumları biliyorsun biz fas fakiriz yani.
Dur lan o zaman ben de bu kıyafetlerle geleyim ya. Güzel mi üstüm başım? Bak şöyle Ayşe beğenir mi? Bak bir şöyle ayağa kalkayım.
Kanka Ayşe senin beğenmesi gerekmiyor. Sen Ayşe'yi beğeneceksin.
Gerçi doğru söylüyorsun oğlum. Hayırdır ya.
Bir şey diyeceğim. Bu bir gün kötü bir gün iyi. En son nasıldı? Kötü müydü gene?
En son yok yok güzeldi.
O zaman bugün çirkin gelecek.
Bugün bir şeyler yapacağız seninle. Bakalım kıskandırma challenge falan mı yapsak? Ne yapsak ya? Dur bakalım bir şeyler yapacağız.
Yapalım yapalım yapalım.
İyi Mıstık, hadi gidelim o zaman okula gel.
Hadi gidelim.
Sen de Splinter Usta gibi oturuyorsun. Ben anlamadım ki ayakta oturuyorsun ya. Enteresan bir adamsın ya.
Kanka bir kıyafet var götümüzde çimen olma.
Lan oğlum harbiden ne diyeceğim sana? Senin kafan büyümüş. Vücut niye böyle küçüldü senin? Bir bak bana bir.
Kanka domuz gribi olunca işte kafa şişti. Vücut da böyle sallanıyor.
Hmm.
Kontrol edemiyorum. Motor becerileri artık eksilerde.
Neyse ya, ben Allah göstermesin ben olmayayım da.
Ay Reyyan o Ayşe ile Ahmet'i gördün mü ya?
Gördüm gördüm.
Ay o ne ya öyle midem bulanıyor ikisini görünce.
Gerçekten yanına gördüğümde gözlerime inanamadım.
Benim de ya.
Biz şimdi ne yapabiliriz? Bunları yan yana getirmemiz gerekiyor.
Bilmiyorum ikisini bir araya getirmeyelim.
Yani zaten yakışmıyorlar da.
Yani Ayşe Ahmet baka baka o tipe mi baktı?
Sanki başka kız yokmuş gibi bir de.
Ya bir de Ayşe de yüz vermiyor Kezban haliyle. Ay.
Aynen. Ahmet'e kurban olsun.
Yani bence okul açıldığında sen bir git Ahmet'in yanına bir oyala Ahmet'i Ayşe de görsün.
Tamam o zaman ben Ahmet geldiğinde kahve falan götüreyim.
Hadi bak rolünü iyi yap tamam mı?
İyi tamam tamam.
Of ya bu salak Ahmet de bugün okula gelmedi. Gittim bir de yeni yeni kıyafetler aldım ona ya görsün diye. Gelmeyecek mi acaba okula? Boşu boşuna da giydim bunları bir de para verdim ya. İnşallah gelir bir gideyim de sınıfa bakayım.
Ahmet Ahmet sana kahve aldım.
Ya ne gerek vardı Reyyan, niye zahmet ettin ya?
Yok ya.
Neli aldın?
Latte aldım en sevdiğinden.
Teşekkür ederim ya, kendine neden almadın?
Yok kendime de aldım. İçtim ama ben.
Zıkkımın dibini iç.
İyi hadi. Ya.
Mıstık ben yerime geçiyorum. Kanka sen ne yapman gerektiğini biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum ben de.
Şurada bak şuradaki.
Tamam fark ettim, fark ettim.
Saçı beyaz, saçı beyaz olan saçı beyaz.
Kanka bir haftadır gelmedim okula. Tamam ya biliyorum kim yok kim var.
Hadi ben geçiyorum.
Hadi bay bay.
Adamsın sen Mıstık, güveniyorum. Günaydın Ayşe.
Günaydın.
Ne oldu yine? Niye suratsızsın ya?
Çok çirkin olmuşsun. Çok mu aradın üstündekini?
Allah'ım ya Rabbim bu kıza da ne gözlüğüme laf eder, kıyafetime laf. Kahve içelim birlikte gel.
Bir de ter kokuyorsun. Bu ne ya?
Ya git başımdan ya. Geçiyorum yerime, sinirlendim.
Ayşe ne haber?
İyi de sen kimsin?
Ya ben Mıstık bahsetmedim Ahmet hiç.
Yo hiç etmedi.
Ya bu da güzel kızı gelince unutuyor bizi gerçekten.
Ha, herkese böyle yani.
Yok canım ben öyle demek istemedim. Sadece güzel kız olunca daha önce hiç böyle yapmamıştı.
Ha, güzel kızlara böyle yani.
Aynen. Bu arada bir şey anlatacağım ben şimdi sana.
Anladım. Efendim.
Şimdi benim aklımda bir fikir var. Bir tane aroma buldum. Macchiato diye. Bunu yeni bir kahve türü üreteceğim.
O ne ya?
Bunu satacağım. Ben fakirim biliyor musun bilmiyorum da.
Yok bilmiyorum.
İşte böyle parayı kıracağım. Sonra işte Ahmet'i de alacağım yanıma. Parkta gezeceğiz.
Allah'ım ya Rabbim ya. Öznur bitti sen mi başladın şimdi?
Ya Öznur'dan bahsetme. Sevmiyorum onu da. Deli midir nedir? Yapışkan sülüğün teki.
Ha, Öznur sevmiyorsun yani.
Yok sevmiyorum ya.
Ben de hiç sevmiyorum ya nefret ediyorum.
Sen niye sevmiyorsun?
Üf Ahmet'i kıskanıyor sanırım Ahmet'e aşık anlamadım.
Ahmet'i senden mi kıskanıyor?
Evet.
Allah Allah. Sen Ahmet'i peki seviyor musun? Hoşlanıyor musun ondan?
Hayır hiç hoşlanmıyorum çok çirkin.
Ahmet'e çirkin mi diyorsun sen?
Evet.
Sen nereden geliyorsun acaba? Yani orada nasıl bir yakışıklı vardı?
Ben Diyarbakır'dan geliyorum.
Oo, o zaman sağlam kayaya çarptık.
Evet. Senin boyun niye kısa ya?
Ahmet ben şey domuz gribi oldum da.
Iy,
Gitme gitme dur.
Ayşe derdini söyle Ayşe. Neden böyle Ayşe oturabilir miyim?
başladı gene ya. Ne var?
Teşekkür ederim.
Ya senin arkadaşın domuz gribi değil mi?
Merhaba.
Git benim yanımdan ya.
Ya sen benim arkadaşımı karıştırma baksana ne diyeceğim.
Ne?
Nasıl da merak ediyorsun değil mi? Sen var ya <laughs> sen.
Hiç komik değil ve ben gülmüyorum şu an.
Konsere gidelim mi akşam birlikte?
Yoksa
Ne nereden biliyor böyle şeyler ya? Lan mıstık, lan mıstık. Ya yok ya, o mıstık bizim Maloş mıstık pavyon küçüklükten beri hayaliymiş. Ben onun ne olduğunu bile bilmiyorum.
ben gelemem konsere falan.
Tamam tamam, biletler benden.
Ya istemiyorum. Benim kendi param var. İstesem alırım bilet.
Ya gel kızım, ne olacaksan gider eğleniriz ya.
Ben seninle kantine bile gitmem.
Bak bana hırs yaptırma. Yürü kantine gidiyoruz.
Hayır. Gider misin yanımdan?
Hadi ya Ayşe. Emin misin? Gitmemi mi istiyorsun?
Evet git.
İyi peki.
Bye.
Ahmet istersen benim yanıma oturabilirsin.
Hah, git hadi git.
Tamam. Tamam tamam, geliyorum. Madem öyle.
Defol git gerizekalı. Benim acil konsere gidecek birini bulmam lazım ya. Uf, kim bulabilirim ki? Şu çocuk tek başına oturuyor. Dur bakayım. Merhaba.
Merhaba.
Boş mu yanın?
Tabii ki de boş.
Ha, teşekkür ederim. Ya şey soracağım. Akşam bir işin var mı?
Akşam bir işim yok. Arkadaşlarıma oyun oynamak için söz vermiştim. Ama bir şey yapacaksak bozabilirim yani iptal edebilirim.
Şey ya akşam konser varmış da birlikte gitmek ister misin?
Gitmek isterim de Ahmet ayıp olmaz mı?
Ya boş ver Ahmet ya.
Hı, ben onunla sevgilisin diye biliyordum.
Ay yok Allah korusun ne sevgilisi.
Hep yanına oturduğu için öyle sanıyordum pardon.
Bana aşık da yani bulaşıp duruyor bana. Peşimden de ayrılmıyor hiç.
Sıkıntı olmazsa gidebiliriz.
Yok yok sıkıntı olmaz. Ay, adın neydi bu arada ya?
Adım Mustafa.
Ha, tamam Mustafa o zaman okuldan sonra görüşürüz.
Tamamdır, görüşürüz.
Aha sen şimdi görürsün Ahmet. Dur gideyim de az şu Öznur'a bulaşayım. Ne haber ya paçoz?
Ne paçası be? Sen herhalde 2 gün önce geldiğin kılığını unutmadın.
Ya ne kadar çirkin olmuşsun. Bu pantolonu pazardan mı aldın?
Sen kendine bak, inekli etek giymişsin.
Ya of, sen modadan ne anlarsın ya? Giydiği ayakkabıya bak sanki paten yapacak.
Ya bir git ya. Ay.
Bir de kulaklık takmış üstüne de saç bandı takmış.
Midem bulanıyor. Seni görünce midem bulanıyor.
Haha paçoz.
Ne oldu sen böyle kudurdun?
Haha.
Allah! Mıstık iyi ki geldik lan.
Vallahi Ahmet'im ya iyi yaptın bilet aldın.
Borcum var ha bana, bunu vereceksin.
Kanka sen de var ya ne para düşkün adamsın.
Öyle dedin ya oğlum gelirken borç kanka sen beni götür borç dedin ya.
Kanka şurada iki birini göreceğiz. Gözümüz şenlenecek. Bir dur ya. Şimdi paranın sırası mı?
Ya aman mıstık ya.
Eğlencene bak kanka.
Oğlum niye fakir dansı yapıyorsun? Burada bari rahat takıl ya.
<laughs> Tamam tamam dur dans edeceğim.
Bu nasıl bir domuz gribiymiş ben anlamadım. Çocuğun ayağı kafası büyümüş, vücut küçülmüş.
Hayatım kaydı kanka hayatım.
Aa dur dur çıkıyor.
Aha
Serenata çıkıyor şimdi dur. Ya bu da ne kadın ya.
vallahi billahi ya.
İyi salaklara bak ya.
Çıkmadı lan daha dur.
Sapık mıdır nedir bunlar anlamadım ki.
Kanka 1 milyar borcum olsun şöyle manitam olsun.
Oğlum bizi gören olmaz değil mi lan okuldakilerden rezil olmayalım.
Yok kanka ya buraya gelecek parası var mı sınıftakilerin?
Oğlum hangisi Serenata lan bunların?
Kanka şimdi gelecek birazdan.
He daha gelmedi mi?
Gelmedi de şu Gossip Girl'e ne diyorsun? O da var ya fena hatun.
Yok ya.
Ne diyorsun ya? Sarışın sevmiyor musun?
Abi Ayşe geldi aklıma yine dur ya.
Ah be.
Oğlum yoksa gerçekten aşık mı oluyorum? Ne oluyor ben anlamadım ki bu kıza ya.
Kanka seni ilk defa böyle görüyorum ben ya.
Abi böyle beni reddetmesi falan beni böyle şey yapıyor. Mıstık.
Cezbe
Evet evet cezbediyor.
kanka valla önünde böyle kızlar varken başka bir önünü hiç görmemiştim ben.
Bu kızın da geleceği yok herhalde mıstık.
Kanka geleceği yok. Sen git bari.
Yok lan onu demiyorum senin. Aha geldi dur dur mıstık geldi.
<laughs> Of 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 of.
Serenata! Serenata da bizi görür mü be?
Ahmet'im bir sus da burada ben öne çıkayım ya. Zaten elini sallasan ellisi.
Lan sen öne çıksan ne olacak oğlum? Bir tek kafan gözüküyor en önden.
Kanka bak hop hop şu dans edişe bak. Hop hop.
Allah'ım ya Rabbim ya. Mehmet de mi gelseydim buraya?
Aha bana koşuyor.
Serenata! Ut! Bak bir bak bize bak.
Hop bana bak bana bana.
Lan öpücük mü attı bize mıstık?
Ay rezillere bak.
Mıstık öpücük mü attı bize yoksa ben mi yanlış gördüm?
Kanka bana attı. Cilveyi bana yapıyor şu an. Üstüne tutma sen.
Oğlum sahneye çıksak ne olur lan? Rezil olur muyuz ki mıstık?
Ya çıkalım yanında dans edelim.
Gel lan gel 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 sahneye çıkalım. Gel şuradan bir şey olmaz gel. Lan çıkılmıyor ki mıstık. He he gel.
Dur şuradan çık.
Çıkılmıyor lan mıstık. Rezil olduk gel.
Kanka o kadar da VIP aldım dedin ya. Beni mi kandırıyorsun?
Sus lan inşallah okuldan kimse yoktur ya.
İnşallah inşallah rezil oluruz.
Vallahi. Serenata bir bak şuraya ya. Allah aşkına imza ver bir şey.
Serhat.
İmza ver bir şey yap ya.
Kanka bir şey diyeceğim. Yengendir bu arada ona göre konuş.
Ya yürü git lan. Ne yengesi?
Kanka bak şimdi deminden diyorsun ki ben diyorsun Ayşe'ye gönlümü kaptırdım galiba.
Ya oğlum o okulda.
Okul ayrı, burası ayrı mı yani?
E, tabii canım. Ne olacaktı ya başka? Ben Ahmet'im.
Ne adam?
Aha geliyor geliyor, sus Mıstık.
Abi bak ya.
Serenata! Serenata bu ne lan, kafama bir şey düştü Mıstık.
Ahmet, iyi misin? Az önceki hareketlerini tüm okul gördü.
Ya git şuradan paçöz, ne diyor?
Tüm okul buradaydı. Herkese rezil oldun. O ne hareketlerdi?
Ya ne hareketi yaptın da kızım?
Bir sürü bağırıyordun, çağırıyordun. Herkese rezil oldun. Umarım video çekmemişlerdir.
He he. Ne diye bağırdık biz Mıstık sanki?
Ya Öznur,
Görürsün sen video çektiklerinde.
ya Öznur erkek adamız biz de, tamam mı?
Ya Mıstık sen de bir sus ya.
İşte
Ne kabul ediyorsun hemen?
Ayşe de gördü.
kanka özür dilerim ama.
Haberin var mı Ahmet?
Ya git şuradan ya Ayşe, buraya nasıl gelsin o fakir?
Gördü.
Gördü. Fakir diyorum, nasıl aldı bileti o?
Artık nasıl aldıysa aldı. Belki başkası almıştır ona.
Ya Özgür ben sana hiç inanasım gelmiyor bu aralar ya.
Görürsün sen. Kesin başkası aldı.
Ne diyorsun Mıstık bu işe ya? Ne diyor bu ya?
Kanka acaba bir erkekle beraber mi geldi ya?
Ya yürü git sen de beni sinirlendirme ya.
Evet zaten.
Ne zaten?
Gördüm evet, yanında erkek vardı.
Bak Öznur git başımdan, beni sinirlendirme bak.
Git Ayşe'ye sorsan bağırırken Ayşe arkadaydı gayet de.
Bak git başımdan Öznur.
Ya Öznur kimdi kanka çocuk? İsmini öğrenseydik bari döverdik.
Ben en son bunu döveceğim sinirden. Bırak gitsin ya Mıstık.
Tamam kanka.
Bu ne lan Mıstık?
Kanka bu yanındaki kim ya?
Oğlum Mustafa değil mi lan o?
Ha bizim Mustafa Cılız Mustafa.
İşte şimdi yaktım senin çıranı Mustafa, gel buraya. Bitti.
Neyse zaten kaydı başlatmamış.
Abi
Kari Karamatolu.
3. <laughs>
<laughs> bir dakika. Büyük
Olur. Öyle küfür etmeyin de.